Birisi var o. Yabancı mı bakıyorsun?
Nasıl istersen.
Allah Allah.
Hiç fark etmez kanka, biliyor musun? El ele yeneriz de kanka.
Kanki yok ki.
El ele verelim.
Ya orası öyle de.
Bakalım.
Yok ki. Vallahi bende kimse yok.
Bir dakika.
<laughs> Sabır. Sabır.
Assalamu alaikum.
Алейкум ассалам, Сабыр, қалайсың? Бұл Фурқан. Қалайсың, Фурқан?
Kalaysan,
Yaxşı, yaxşı. Var mı kimse? Есть кто-то, John?
Klaksiksin.
Фурқан.
Ha.
Мен де сен сияқты сиыр қой бағам.
Ne diyor bu?
Ne diyorsun?
Ne bileyim.
Jesse hoş geldin Jesse.
Не дейді мынау, не дейді? Қазір айтамын мен саған потом.
<laughs> Хорошо.
Достар,
Jesse, Jesse.
топтарды шақырамыз, достар. Кім бар?
Johnny.
Ау,
Johnny friend come.
Söyle.
Ne var ne yok ha Jesse, ne dersen.
Friend come, friend come.
Furkan, nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Arkadaşını çağır, PK atalım.
Okey, tabii canım, tabii.
Hadi canım benim.
Tabii canım.
John sen zayıfsın, güçlü birini al.
Hadi bebeğim.
O Sabır бұл күшті адам ya, Sabır.
Evet.
Yaxşı olsun, sen de yaxşı ol.
Sabır, Sabır legenda na. Bu kim ya?
La kardeş, bende kimse yok. Beni niye alıp duruyorsunuz?
Abi dördü atacağız. Bizde de kimse yok.
Atalım hadi
Zaten kimse de kimse yok Adem.
Ben bu arkadaşlarım değil mi? Kim lan bu?
Evet sen.
Oo, давай!
Kim lan bu?
Hey,
Uşaqlar herkes tıklasın, bunları tutmak lazım da.
Kim bu kardeş?
Ya ne fark eder ki, PK'nı yap, yemeğe mi geldin Adem?
Kim lan bu Cilalı İbo gibi?
Ya senin baban olam, baban.
Cilalı İbo musun kardeş sen? Selamünaleyküm.
Aleyküm assalam, sen Müslümansın ba?
Elhamdülillah, elhamdülillah. Sen Müslümansın.
Maşallah. Амандаспайсың ба? Адаммын мен, адаммын.
Nerelisin sen? Nerelisin?
Алматы, Қазақстан.
Kazakistan, Almatı. Ha, yaxşı, yaxşı, yaxşı mısın? Yaxşı mısın?
Şükür Allah.
Yaxşı mısın? Ha.
Daha mı tıklasın, bunları yenmemiz lazım arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar bir 10 kere tıklayalım sizden ricam.
Arkadaşlar bu Cilalı İbo nereden geldiyse.
Maksimum tıklayan uşaqlar, herkes burnuma burnuma.
Güçlü mü lan bu?
Güçlü.
Basaq ekranlara görə bunlar nədir?
Furkan güçlü mü bu?
400'ü geçiyor
Hangi 400'ü?
puanı.
Bildiğimiz 400 bin mi 400?
Bildiğimiz sendeki 400.
Şu an bendeki olan 400'ü geçebiliyor mu bu?
Tabii ki de.
Ha. Oğlum kim verdi lan bunu bana?
Dostlar like basar.
Arkadaşlar
Ya Adem. Adem ne şikayet ediyorsun? Bir adam başlasın bir bakalım.
Yok.
Belki bir
Abi görev geldi.
Aha, 37 gül bedava. Görevden sonra seslerini açacağım. Valla tam bu dörtlü var ya. Bir maç olsa birbirine pas vermeyecek dörtlüler arkadaşlar. Bir maç olsa birbirine pas vermeyecek dörtlü şu an bir arada. Abi Revanş'ta 6'dayız arkadaşlar. Revanş'ta 6'da. İki katı. Ya Allah bismillah. Roz teşekkürler Roz, çok sağ ol. Namaz kabım sağ olasın. Kesene bereket. Abi teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sokrates çok sağ ol Sokrates. Aras abim sağ olasın. Adem abi.
Allah Allah Allah. La kardeş, sende hiç kimse yok mu? John Prokul.
Adem abi ben sana demedim mi adam 400'ü geçiyor. Ben hiç yalan söylediğimi gördün mü?
Gerçekten de 400'ü geçti. John. John. Yok mu hiç kim yok mu hiç kim yok mudur hiç kim?
Var var.
Var mı?
Şimdi olacak.
Kaan abi teşekkürler Kaan abi.
Bekliyoruz, bekliyoruz, tamam.
Uşaqlar pusu olacak.
Pusu olacakmış arkadaşlar. Bekleyelim bakalım bakalım.
Bakalım bakalım.
He bir bekleyelim arkadaşlar.
Uşaqlar bu ulduzu da tamamlayın da bu iki nəfər qalıb bu ulduza. Bunu tamamlayın. O Akulan biri getdi qaldı altısı.
Pusu gelmezse ben sana sorarım ama John.
Evdeyim arkadaşlar, evdeyim. Abi meşhur duvarımız da
Arkadaşlar bizde hiç kim yok.
boyasız duvarın yanındayım.
Bizde hiç kim yok mudur ya?
Uşaqlar, uşaqlar bir dəqiqə. Bir dəqiqə basın ekranlara basın.
Dostlar basayıq basayıq dostlar bərimiz birge.
Basalım dostlar.
Kardeş niye atmıyorsunuz o zaman siz varsınız da ya?
Kur'an-ı
İki katında niye atmıyorsunuz kardeş?
Ey bu ne lan?
Şu puan bize yakışıyor mu?
Kör oldum.
Furkan,
Ha?
başka bir yakışıklı olmuşsun ha bugün.
Abi her zamanki halimiz tabii.
Daha yeni geldim demiş. İyi kardeşim.
Bu bir başka bir şey oldu ha sen.
Abi bu BK'nın gönderdiği tripod tripod değil ki. Bildiğin stüdyo lambası bu la.
Ve güzel işte yüzüne inmişti.
Çok büyük. Ya alışamadım daha, gözlerim ağrıyor ama bu daha iyi.
Ұтайық, достар, ұтайық мыналарды, ұтайық, достар, бірдеңе қылайық.
Lan John.
Ülvü çok sağ ol. Uşaqlar son
Bu daha
John hadi John.
saniyələr. Gəlir mi bir posi bunlardan?
Şimdi Болады, болады қазір.
Tamam, bekliyorum John, hadi.
Sabır.
Gözükmüş ben seni.
Sabir bu sana şey yapıyor Sabir.
Bana mı Bana yapamaz.
Bizde pusu var. Furkan, bizde pusu var. John pusu atacak John.
Bana yapamaz. Ben onu
Hocam 700'ü geçsin ben de TikTok'u sana erkek sözü veriyorum bak. 700'ü geçsin sana erkek sözü veriyorum. Ben de bu TikTok'u bırakırım yani. Bırakırım.
Ey!
Getdim abi Jesse öpürəm qardaşım.
Ya
Var ol.
Bırakırım yani. Gerek yok.
Bir daha yapacağız.
Бас!
Bir daha yapacağız.
Abi onu gönderin ya. Şunu gönderin.
Dursun ya dursun. Keyifli adam ya.
Ya seni Furkan oyna. Sen insansın ғой. İnsan.
Korkma lan oyna.
Furkan, hey, Furkan sene oyna Furkan.
Korkma lan oyna.
Allah'ın құлысың сені. Алланың құлысың. Мен де Алланың құлымын. Ойна, блатовать етпе. Бұлай yapma. Адам, инсансың сен. Жүрегің бар сенің. Не дейсің?
Öyle kim sana ne demiş kardeşim?
Олай olmaz ya.
Kanka kalbini kırdın ha adamın bayağı.
İnsan.
Ben insan insan.
Ha, insan bol. İnsan bol.
Ben de insanım da.
Adam bol. Adam bol.
Adem sakinleştir şunu.
Sakin ol lan. John.
Sinirlenme Yakup Usta APK sürüm 2.
Mario sakin.
Ya sabırlı мен.
John. John tıklattır tıklattır da 700'ü geç. Tıklattır da 700'ü geç 700'ü.
Abi John.
Ya 2000-ға барамын мен қазір. 2000-ға барамын.
Johnny benden daha iyi Türkçe konuşuyor ya.
2000 mi? Ha.
Uşaqlar bir tıklayın görə biz niyə tıklamırıq?
Hadi bakalım arkadaşlar vallahi bize yakışmıyor ya.
Burada 600, 700, 900, 200, 800 adamsınız.
Vallahi billahi bize yakışmıyor ya. En iyi 99 nedir ya?
Давай.
Bir tıklayın görə ay dostlar bu nədir? Bu nə xaldır bizdə?
Tıkla.
Болсайықшы, 700-ден аса алмайды бізді.
Saatlik sıralamada en iyi 17'deyiz. Haydi.
Лайк басайықшы, достар.
John.
Бля, осындай да бір ұтсақ қой.
Johnny. Johnny.
Johnny.
Sen evli yoksa bekar? Ne?
<laughs>
Anlamadım. Ne diyorsun?
Nasıl diyorlarsa
Ты женат, говорит.
sana ne diyecek bak.
Достар, өтейік.
Oğlum bu karık la bu.
Ben kanka almadı, beni de almadı. Ben de biraz tırstım ha sonradan sonra kanka.
Я үйленгем, yes, yes.
Çok durdu böyle.
Çocugum бар, екі çocuk бар.
He. Tamam.
38 tane 38 tane duradı. Ha, yaman durdu ha resmi.
Arkadaşlar.
Şoka girdi. Dondum.
Ne ya?
Abi 38 gül nane yeriz ha. Adamı bugün iyi paket yapıyoruz ya valla. Adam sıkıntılı ya. Üstteki ya bildiğin raporlu yani. Yo yo bu el inşallah 700'ü geçecek. Yani biz adama laf atıyoruz, ben de çok iyi değilim ha.
Ben de sanki 10 bini geçiyorum. Diyemiyor da işte. Deseydi iyi olurdu da. Diyemiyor. Abi iki katı. Ya Allah. Bunu da aldık mı ben giderim diğer el. Vallahi insansınsa dese, sürüngen de dese gideceğim. Bey atılır atılır atılır. Bey Kur'an-ı Kerim bu el. Nane yedik ya. Vallahi.
Yıldız. Furkan.
Kim ya? Bu kim ya?
Furkan Öndeyiz kardeşim. Sesim geliyor mu ya?
Bir zahmet ha. Bir zahmet öne git.
Ata, ne demiş atalarımız? Böbürlenme padişahım. Senden büyük Allah var demiş.
Bu da hep böyle dini şeyler söylüyor, insan bir şey
Ne alakası var dini lafla lan? Özlü söz oğlum, ne alakası var dini lafla?
Ne söylüyorsun Adem?
Söylüyorsun
Ne alakası var şimdi onun?
Böbürlenme padişahım, senden büyük Allah var demiş. Bu kadar basit.
Ya bunu herkes biliyor. Ne boş yapıyorsun?
<laughs> Aferin John. Aferin John.
Bunlar kim ya?
Lan bunlar kim lan? Ben bunlar var ya. <laughs> Ben bunlarla var ya şey diye stres topu diye oynuyorum ben. <laughs> Bunlar benim için stres makinesi.
Kim ya bunlar?
Birine bak 400, biri de 6.
Geldin, Ay inşallah bir pusumuz yok mu?
İstanbul Astana Bazarı.
Eyvallah Ahmet'e.
Ruslan
Yiyebiliriz ha, geldiler geldiler geldiler.
Легендалар, рахмет.
Haydi inşallah biraz buradan bastırın, biraz buradan bastırın. Biraz buradan bastırın.
Sabir, John senden çok attı lan Sabir. Sabir John senden çok attı lan.
Biraz buradan bastırın, biraz buradan bastırın.
Kapat! Sabır, tınış! Furkan, sabır, tınış! Kapat sesin!
Bunlar ne kendi kendine gülüyorsa ben niye
Su var lan,
Hasta olmuşlar ha kanka.
gülmüyorum? Ya ben niye gülmüyorum, ben onu anlamadım.
Lan pusu var lan pusu lan.
Basit, basit, güzel, qəşəng. Qəşəng, basit.
Sabahtan beri gülüyorsunuz.
Şer girmiyor.
Ne oldu ha?
Şer.
Ne oldu?
Buna bak, iki tane beyaz giymişler, buna bak, gelinlik giyip gelmişler iki tanesi de.
Adım.
He.
Шер кірмей қалды маған, шер.
Gidiyor, tamam mı, devam mı?
Шер болды, шер.
Bir bir oldu da.
Ne bir biri Furkan, yendik işte, sen ne diyorsun? E Furkan, biz yenmişiz Furkan.
Ha?